Arkadaşlar şimdi bizim arkadaşlarımız şurada gördüğünüz direğe asılacaklar. Şimdi elimize bir top alacağız. Onların ayağına atıp onların vurmasını sağlayacağız. Ve vurabilen kazanacak. Vuramayan ise elenecek. Şimdi 3, 2, 1. Evet. Arkadaşlar şimdi bu topu onlara atacağım. Şimdi kim vurursa o kazanacak. İlk Elif. Vurdu. Şimdi sıra Ahmet'te. Erkek olan Ahmet. <laughs> Tekmeyi çak. Ahmet. Ahmet topu uçurdu arkadaşlar. Şimdi sıra Elvin'de, çekil Ahmet. Sıra Elvin'de abimizde.
Ben geldim, ben geldim. Ben geldim.
Bu arkadaşımız da sevinen arkadaş. El salla seyircilere. <laughs> Hadi geç. Bu da asılacak arkadaşlardan. Bu da asılsın. Sen ne yapıyorsun Ahmet? Şimdi sıra Zehra'da. Arkadaşlar.
Ne oluyor?
<laughs> Önünüzü
Baş kırıldı lan. Aa dur.
Tekrar yapacaklar. Bana hocam diyorlar.
Hoca, hoca.
Oo! Bu turu bitirdikten sonra gelin. Video seyircilere video atıyoruz. Çekilin.
Ben gidiyorum.
Sen de gidiş şekline bak. Şimdi sıra Elif'e tekrardan. Çekilin çekilin. Elif ortaya geçsin, onu çekeceğim.
Ben tutayım mı?
Yok.
Sen ben oynamıyorum.
Yok.
Ahmet'in yerine ben gireceğim.
Hayır. Ahmet çıktın mı? He. O zaman kim giriyor? Arkadaşlar Yusuf'la Hüra el sallayın bari asılmadan.
Allah.
<laughs> Goril gibi sarıldılar. O zaman sıra Hira'da.
Ben
He doğru sende. Ama onlar geldi ya, devam ediyor ya kardeşim.
Ha park. Arkadaşlar şurası da park. Size buranın ayrıyetten videosunu çekeceğiz değil mi Elif?
Evet.
Şimdi kime Elif ablamıza atıyoruz.
Selena geldi.
Kanalın sahibi de asıl sahibi. At! Oha! Topu uçurdu. Sıra çekil.
Parkta da video çek.
Bu finale gidiyor.
Gel. Versene lan biraz ben çekeyim.
Dur şunları da bitir. Şimdi sen vuracaksın Yusuf. <laughs> Ya.
Elinle mi vuracağım? Hayır ayağımla.
Hayır. Asılırken asılı tut.
Şöyle vuracağım.
Asılı dur. Şimdi hani öne arkaya gidiyorsun ki. Gidiyorsun ya. Öne gelirken tekmeyi buna çakacağım.
Böyle mi?
Aferin. Sen de finale çık.
Ben de sıra.
Sen de sıra evet. Bu arkadaşımız da asılıyor. Size şurayı birazdan göstereceğim. Çok merak etmeyin. Hadi de sür. Oha.
Acaba beni toplam
İnşallah bitmemiştir.
Ben nereye gidiyorum şimdi?
Sıra Hira'da.
Finale.
Hira gel.
Biraz usta bu konularda kendisi.
At. Oh. Hadi şimdi parka gidiyoruz.
Evet.
Topu koy. Topu bir yere koy.
Selam arkadaşlar.
Başladın mı? Ha başla.
Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün Hayaletli Park'tayız ve korkunç olaylar başımıza gelebilir.
Lanetli.
Ve siz de bizimle izlemek istiyorsanız aşağıdaki beğeni tuşuna ve abone tuşuna basarak bize destek olabilirsiniz.
Gösterme. Evet. Evet.
Evet. Hadi gidelim o zaman.
Abone ücretsiz. Hadi gelin.
Abone ücretsiz, like ücretsiz, daha ne istiyorsun?
Sakın akşam gelmeyin. Çok kötü hayalet falan olur.
Ve kameramcımız Hira Bulut'a da teşekkür ediyoruz, bizi çekiyor. Ve isterseniz bize katılabilirsiniz de biraz para, 5-10 lira para ödeyerek bize katılabilirsiniz.
Hayalet görürsek, hayalet veya lanet görürsek size muhtemelen çekeceğiz.
Bye.
Ama kaçarken tablet biraz sallanabilir.
Sarsılabilir. Evet, biraz sarsılabilir. Bu özür dilerim, sarsılırsa eğer. Hadi gelin.
Bu tür videoların devamını istiyorsanız abone olmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Şimdi merdivenden gidiyoruz.
Evet.
Dur sen bir çekme. Sen dur. Arkadaş başlattın mı?
Selam arkadaşlar.
Evet.
Burada çok güzel şeyler oluyormuş. Biz de burayı deneyimlemek istedik. Hayaleti arıyoruz. Evet, acaba şu an çok korkarak önde gidiyorum. Ki kuralları olarak. Şimdi buradan kayıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, demin hayaleti gördük. Şimdi ortadan kayboldu.
Evet. Ama nerede hiçbir şekilde bir şey
Kalbim.
Yusuf nereye gidiyorsun?
Selam arkadaşlar. Şimdi hayaleti gördük ve Hayalet hala bizden kaçıyor. Ben yine en cesurları olarak
Bizim hayaletten korkmamız gerekirken hayalet bizden korktu.
Ve yeşil kaydırağa doğru gidiyoruz.
Dur dur. Videoyu.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Elif iş.
Evet arkadaşlar, buraya yeniden geri dönemiyormuş. Ve yeşil kaydırak hayaleti çok fazlaymış. O yüzden yeşil kaydırağa gidiyoruz. Ve yeşil kaydırağa doğru. Lan ne yapıyor bu arkadaş?
He.
Ya bu değil hayalet ya.
Ananızı sikeyim.
Hayalet.
Ha.
Arkadaşlar Hira çarpılmış bak. Arkadaşlar.
Durun bir kamerada. Geliyor.
Direkt hayalet dövüyor diye beni alsanıza. Efi hayalet dövüyor. Hadi şuraya mı geçeceğiz?
Evet hadi.
Gerçek oldu.
Başla. Arkadaşlar videoyu başlattım.
Arkadaşlar ben oynamıyorum. Siz gidin. Çok korkunç. Aşırı.
Ölüyoruz ölüyoruz alıyoruz.
Ölüyorum.
Başlattın mı? Arkadaşlar az önce sildik. Ölecektik. Kalbimiz şöyle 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 içimizden çıkacaktı arkadaşlar.
Hadi gel şuraya çıkalım.
Arkadaşlar turuncu kaydırakta ve yeşil kaydırakta hayalet çokmuş.
Selamun aleyküm.
Arkadaşlar cesur arkadaş hayaleti geldi.
Evet, hayalete gidiyoruz. Arkadaşlar turuncu kaydırağa gidip hayalete gideceğiz.
Hayaletin üstünde.
Topu at, topu at. Topu at. Arkadaşlar top.
Arkadaşlar şu top nereden geldi?
Şuradaki top nereden geldi?
Hayaletin topu mu lan acaba?
Ana!
Beleş top buldum.
Oraya çek, oraya çek. Arkadaşlar beleş top arkadaşlar.
Nerede lan top?
Lan güzel mi? Hayaletin topu gitti.
Ne oynuyoruz?
Hemen topu alalım.
Hayaletli park video çekiyoruz. Evet arkadaşlar şu an aşırı korkunç bir durumdayız.
Hayaleti gördüm. Kaç!
Arkadaşlar. Topu aldı. Arkadaş beni.
Arkadaşlar Elif'in kafası.
Lan ben çarpıldım.
Elif çarpılmış arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an çok korkunç.
Hayır ben
Ben şimdi o hayaleti avlayacağım.
Kaç! Kaç!
O hayaleti
Dur lan daha
Aşağıda olay çıktı.
avlamaya gidiyorum.
başlatacağız seni.
Ama buradan çıkabilirsem.
Ben de Diyoruz.
Elim kafana vuran.
Arkadaşlar kavga ediyorlar bunlar.
Hayalet.
Hayalet!
Oğlum seni mi döverim?
Ne oldu?
Çevire çevire döverim.
Lan ne oldu? Elif tamam.
Lan kapı verin.
Ben saklanacağım yeniden. Bak susun ya, bakın çıkartmayın şu işi.
Kes.
Hadi hadi.
Göster kayıttan. Kayıtan.
Kaytan.
Ya abi geri zekalı.
Ha tamam.
Salak mısın ya? Arkadaşlar
Hayalet. Hayalet çıkarttı. Nerede?